Böyle daha iyi, evet.
Açık mı?
Çok iyi.
<laughs> Duvarları delip geçebiliyorum ama bunu açamıyorum.
Çok iyi. Çok iyi. Evet Bay İnanılmaz. Gizli bir kimliğiniz var mı?
Hazırım. Süper kahramanların gizli kimlikleri vardır. Gizli kimliği olmayanını tanımıyorum. Her an süper olmanın baskısına <laughs> nasıl dayanılır ki başka?
Evet, tabii ki gizli kimliğim var. Beni bu kıyafetle süpermarkette düşünebiliyor musunuz? Yapmayın. Kim lastik kız kimliğiyle alışveriş yapar ki?
Süper bayanlar mı? Sürekli gizli kimliklerinden bahsetmek isterler. Sanırım ilişkiyi güçlendireceğini falan düşünüyorlar. <laughs> Tatlım diyorum. Senin iyi huylu, gelişmiş egon beni hiç ilgilendirmiyor. Bana süper, mega, ultra bir fıstık olduğunu söylesem bile hiç fark etmez. Bana uyar. Bana uyar.
Dünyayı kaç kez kurtarırsanız kurtarın yine ne yapıp edip başını derde sokmayı başarıyor. Anlatabiliyor muyum? Bazen öylece kurtarılmış kalmasını istiyorum. <laughs> Anlarsınız. Bir süre için. Kendimi hizmetçiye benzetiyorum. Ortalığı daha yeni temizledim. <laughs> Acaba bir süreliğine temiz tutabilir miyiz?
O konuya gelecektim. Yo yo durun.
<laughs> Lütfen.
Hemen kalkmayın. Daha işimiz bitmedi.
Bazen çok basit bir hayatım olsun istiyorum. Biraz dinlenmek iyi gelirdi. Bir ailem olurdu.
Evlenmek mi? Şaka mı yapıyorsun? Kariyerimin doruğundayım. En iyilerle birlikte çalışıyorum. Hadi kızlar. Dünyayı kurtarmayı erkeklere mi bırakacağız? Hiç sanmıyorum. Hiç sanmıyorum.
Burası müzik kanalı.
Yayınımıza kısa süre için ara veriyoruz sevgili dinleyenler. Polis silahlı kişileri yakalamaya çalışıyor. San Pablo Caddesi'nden güneye doğru gidiyorlar.
Evet, vaktim var.
Bay İnanılmaz, Bay İnanılmaz.
Ne oldu bayan?
Kedim Squeaker aşağı inemiyor.
Elbette bayan ama fazla yaklaşmamanızı öneririm. Sorun çıkabilir.
Yo yo, çok sakin bir kedidir. Aşağı gel Squeaker, hadi.
Hadi insene.
Hadi yavrum. Bıraksana ağacı.
Yakaladım. Cici kedi.
Teşekkür ederiz Bay İnanılmaz. Yine başardınız.
Siz en iyisisiniz.
Daima yardıma hazırım.
Bütün birimlerin dikkatine, bir turist otobüsü kaçırıldı.
Turist otobüsü. Hala vaktim var. Memur bey, bayan, Squeaker.
Harika, kalkışa hazırız.
Bu da ne? Söylesene, sen de kimsin?
Ben inanılmaz çocuk.
Ne? Ya sen şeydeki fan kulüpteki çocuksun. Brody, Brofi, yok, Buddy. Buddy.
Benim ismim İnanılmaz Çocuk.
Dinle, sana iyi davrandım. Fotoğraf çektirdim. Uzattığın her kağıt parçasını imzaladım ama bu...
Oh, yo, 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 beni eğitmek için uğraşmanıza gerek yok. Bütün hareketlerinizi, suçla savaş taktiklerinizi ve kullandığınız bütün terimleri biliyorum. Bir numaralı hayranınızım. Oh. Hey, hey durun.
Hiçbir şey yok. Şuna bak, işe yarar hiçbir şey yok. Ya bir çantanın içinde paraya dair hiçbir şey olmaz mı? Şuna bak.
Tabii ki. Bir bayanın çantasındakilere bakarak onun hakkında çok şey öğrenebilirsin. Ama sanırım senin amacın başkaydı.
Sakın yaklaşma.
Lastik kız.
Bay İnanılmaz.
Her şey kontrol altında, onu yakaladım.
Tabii ki yakalarsın. Çünkü etkisiz hale getirdin.
Etkisiz hale getirirsin çünkü dikkatini dağıtmıştım.
Ben işimi her zaman ciddiye alırım.
Benim işimden bahsediyorum.
Basit bir teşekkür yeterliydi.
Sağ ol ama yardıma ihtiyacım yok.
Bayanlara saygı göstermeye ne oldu?
Herkese eşit haklara ne oldu?
Hey dinle, beni önce bayan yakaladı. Au.
Evet, biliyorsun ki paylaşabiliriz.
Yalnız çalışırım.
Sanırım biraz daha esnek olmalısın.
Sonra bir şeyler yapalım mı?
Önceden verilmiş bir sözüm var.
Sakın bir yere kıpırdama. Bir saate kadar çöp kamyonu gelecek.
İnanılmaz!
Hey Frozone!
Hazırlanman gerekmiyor muydu?
Daha vakit var.
Sanırım bir şey kırdın.
Sanırım terapiden sonra beni affedeceksin. Bir dakika.
Bomba Voyage.
Monsieur inanılmaz.
Ve inanılmaz çocuk.
İnanılmaz çocuk.
Nasıl bu kadar hızlı hareket ettiğimi bilmek ister misin? Bak roket botlarım sayesinde. Onların içinde...
Evine dön Buddy.
Ne?
Şimdi.
Seni küçük budala.
Konuşabilir miyiz? Hep kendinden emin olmak gerektiğini söylüyorsun. Ama bunun nasıl yapıldığını hiç söylemiyorsun. Nihayet kim olduğumu anladım. Sen benim hamimsin Bay İnanılmaz.
Bu işi resmen fazla ileri götürdün Buddy.
Nedeni güçlerim olmaması değil mi? Bütün süper kahramanlar güçlü olmak zorunda değil. Onlarsız da süper olabilirsin. Bunları ben icat ettim. Uçabiliyorum. Sen uçabilir misin?
Evine uç Buddy. Ben yalnız çalışırım.
Ayrıca ufaklık kıyafeti çok komik.
Bir şans veremez misin? Kendimi kanıtlayacağım. Gidip polis çağıracağım.
Buddy yapma!
Sadece bir saniye sürer.
Ya dur! Bomba var!
Yo, hey, bırak! Savaş taktiğimi bozuyorsun. İzin verirsen yapabilirim. Buna bir gün harcadım. Pelerinimi bırak! Yırtacaksın.
Bunu evine götürün ve annesine de neler yaptığını söylemeyi sakın unutmayın.
Yardım edebilirim. Hata yapıyorsun. Ah, ay.
Atlayan adam için sağlık ekibi geldi mi?
Hastaneye götürüldü bile.
Binadaki patlamanın nedeni kasayı soyarken suçüstü yakalanan bomba voyajdı. Ancak bölgeyi kontrol altına alırsak onu yakalayabiliriz.
Yoksa kaçtım.
Evet, ufaklık sayesinde kaçtı.
İnanılmaz çocuk.
Benimle birlikte çalışmıyorsun. Oh, olamaz, geciktim. Dinle, bir yere gitmem gerekiyor.
Ama bomba voyaj ne olacak peki?
Başka bir gün bizzat peşine düşerim ama şimdi gitmeliyim. Endişelenme, onu yakalayacağız. Bir gün. Hey, hala vakit var değil mi?
Çok geç kaldın.
Nasıl görünüyorum? İyi mi?
Aa, maskeyi çıkarmamışsın.
Gösteri zamanı.
Bay Robert Park, bu kadını eşin olarak kabul ediyor musun?
Geç kaldın. Daha sonra bir şeyler yapalım mı dediğinde bunu unutacağın hiç aklıma gelmedi.
Hastalıkta ve sağlıkta, zenginlikte ve yoksullukta,
Şaka yapıyorsun sanmıştım.
Zaten şaka yapıyordum.
ölüm sizi ayırana kadar ona
Her işi son ana bırakıyorsun değil mi?
Biraz daha esnek olmalısın.
sadık kalacağına, onu sevip sayacağına ve her zaman her koşulda onun yanında kalacağına söz veriyor musun?
Seni seviyorum ama bu evlilik yürüyecekse sadece Bay İnanılmaz olman yetmez. Bunu biliyorsun değil mi?
Evet.
Huzurlarınızda bu çifti karı koca ilan ediyorum.
İkimiz de hayatta olduğumuz sürece her ne olursa olsun.
Hey yapma. Biz süper kahramanlarız. Ne olabilir ki?
Beklenmedik bir gelişme yaşandı. Bir süper kahraman kurtarılmak istemediğini söyleyen bir kişi tarafından mahkemeye verildi. İddiaya göre Oliver Sanswit'in intihar girişimi Bay İnanılmaz tarafından engellenmiş. Sanswit süper kahraman aleyhinde dava açtı.
Bay Sanswit kurtarılmayı istemedi. Bay Sanswit kurtarılmayı istemedi ve Bay İnanılmaz'ın neden olduğu sakatlık yüzünden her gün acı çekiyor.
Hey, ben onun hayatını kurtardım.
Hayatımı kurtarmadın. Sen benim hayatımı mahvettin.
Seni küçük. Başka bir şey söylemiyor.
5 gün sonra tren kazazedeleri tarafından başka bir dava açıldı. Bay İnanılmaz aleyhine açılan davalar hükümete milyonlara mal oldu. Dünyadaki diğer süper kahramanlar aleyhine davalar açılması için örnek teşkil etti.
Artık gizli kimliklerinin kendi kimlikleri olma zamanı gelmiştir. Ya aramıza katılsınlar ya da gitsinler.
Kamuoyunun yoğun baskısı ve açılan davaların neden olduğu parasal zarar yüzünden hükümet süper kahramanları yeniden yerleştirme programına aldı. Süper kahramanlar geçmişte yaptıklarından sorumlu tutulmayacak. Buna karşılık bir daha kahramanlık yapmamaya söz verecekler. Şimdi neredeler mi? Aramızda yaşıyorlar. Sıradan vatandaşlar ve kahramanlar olarak. Sessizce ve belli etmeden dünyayı daha iyi bir yer haline getirmeye devam ediyorlar.
Red mi? Ne yani? Talebimi red mi ediyorlar? Hiç anlamıyorum. Her şeyi kapsıyordu.
Üzgünüm Bayan Hogginson ama sorumluluklarımız 7. paragrafta açıkça belirtilmiş.
Bu parayı ödeyemem.
İzninizle. Başvurular Bob Parr.
Seni büyük bir olayı kutlamak için arıyorum. Artık resmen yerleştik sayılır.
Evet, bu harika tatlım. Son 3 yılı saymasak da olur çünkü...
Çünkü son kolyeyi nihayet açtım. Artık resmileşti. Ha ha ha. Neden bu kadar çok eşyamız var?
Dinle tatlım, bir müşterim var.
Tamam, anladım. Hadi sen git dünyayı kurtar tatlım. Çocukları okuldan almalıyım. Akşama görüşürüz.
Hoşça kal. Affedersiniz, nerede kalmıştık?
Ben dar gelirliyim. Eğer yardım etmezseniz ne yapacağımı bilemiyorum.
Pekala, dinleyin. Yardım etmek isterdim ama edemem. Poliçenizin bir kopyasını Norma Wilcox'a götürmenizi söylemek isterdim. Evet, Norma Wilcox. Wilcox, 3. katta ama söyleyemem.
Wilcox.
Ayrıca ikinci kattaki hukuk bölümüne gidip resmi bir başvuru formu doldurmanızı da isteyemem Bayan Hogginson. Sorunu çözmek için birinin hemen sizinle ilgileneceğini söyleyemem. Yardım etmek isterdim ama yapabileceğim hiçbir şey yok.
Teşekkür ederim.
Özür dilerim bayan. Üzüldüğünüzü biliyorum. Üzülmüş gibi yapın.
Walker'ların poliçesine ödeme yapılmasını onaylamışsın.
Evlerine hırsız girmiş Bay Huff. Zararlarının ödenmesi bir poliçe kapsamı.
Poliçe kapsamını bilmek istemiyorum Bob. Poliçe kapsamından bahsetme. Bana şirkete nasıl kar sağladığından bahset. Sana telefon eden bütün her şanssız ve seri gözü sunulara çek dağıtırken bunu nasıl yaptığından bahset Bob.
Geldiğiniz için teşekkür ederim Bayan Parr.
Konu nedir? Yoksa Flash yaramazlık mı yaptı?
Herkese kötü örnek oluyor. Diğer çocukların önünde benimle alay ediyor.
Kim demiş?
Sen çok konuşma bakayım. İskemleme rap diye koyuyor.
Yaparken gördünüz mü?
Evet. Yani hayır, yani aslında görmedim.
Aa, peki nereden biliyorsunuz?
Kamera yerleştirdim. Evet, bu kez onu yakaladım. Ay, ay, ay! Gördünüz mü? Gördünüz mü? Ha, görmediniz mi? Hareket ediyor. İşte burada. Durun durun. Tam burada. Tam ben otururken. Bunu nasıl yaptığını bilmiyorum ama o hareket etmeden önce koltuğumda raptiye yok ama o hareket ettikten sonra raptiye var. Rastlantı mı yani? Hiç sanmıyorum.
Bernie...
Sakın bana Bernie deme. O küçük fare suçlu işte.
Siz ve oğlunuz artık gidebilirsiniz Bayan Parr. Sizden çok özür diliyorum.
Yine mi gitmesine izin veriyorsun? O suçlu. Bunu o sinsi suratından bile anlamak mümkün. Suçlu diyorum. Suçlu. Suçlu.
Flash, bu yıl içinde üçüncü kez müdürün odasına gönderildin. Buna hemen bir çözüm bulmalıyız. Daha yapıcı bir çözüm.
Bu olabilir. Spor yapmama izin verirsen.
Tatlım, bunu neden yapamayacağımızı biliyorsun.
Yavaş olacağıma söz veriyorum. Söz veriyorum. Çok az bir farkla birinci olacağım.
Flash Robert Parr. Rekabetten çok fazla hoşlanıyorsun. Gösteriş meraklısısın. Ama senin bunlara ihtiyacın yok.
Elimden geleni yapmamı söylüyorsun ama bunda samimi değilsin. Neden ben elimden geleni yapamıyorum?
Şu anda tatlım, dünya ona uyum sağlamamız